Gaziantep'te Ramazan ayıyla birlikte tatlı tüketimine talep artınca baklavacılarda hummalı çalışma başladı. Ramazan'da artan taleple kentte üretilen günlük altmış ton baklavanın yarısı yurt dışına gönderiliyor. Gaziantep Baklavacılar Odası Başkanı Abdülkadir Katmerci, Ramazan nedeniyle üretimlerinin iki katına çıktığını söyledi. Gaziantep'in tescilli lezzetlerinin başında gelen baklava, iftar sofralarının da vazgeçilmezleri arasında yer alıyor. Baklava ustaları Ramazan ayında artan talep dolayısıyla yurt içinden ve dışından gelen siparişleri yetiştirmek için hummalı çalışmalarını sürdürüyor. Baklava ustası Ömer Çelebioğulları, Ramazan ayı dolayısıyla Türkiye ve dünyanın dört bir yanından baklavaya talebin iki katına çıktığını belirtti. Ramazan öncesi kentte her gün otuz ton baklava üretildiğini kaydeden Çelebioğulları, artan taleple her gün altmış ton baklava üretildiğini, yarısının yurt dışına gönderildiğini dile getirerek Ramazan ayına çok yoğun girdik. Gaziantep baklavacılarının günlük üretimleri ortalama otuz ton civarındaydı. Üretim kapasitemiz Ramazan'la günlük altmış tona yükseldi. Bu üretimin de yüzde ellisini yurt dışına özel kargolarımızla ulaştırıyoruz. Üretimimizin geriye kalan kısmının yarısını ise yurt içine gönderiyoruz dedi. Ramazan ayı boyunca siparişlerinin iki katına çıkma nedenlerinden birinin de pandeminin etkisinin azalması olduğunu kaydeden Ömer Çelebioğulları, İnsanların iftar sofralarında buluşmaya başlamasıyla baklava satışlarında artış oldu. Yurt dışından ve şehir dışından aşırı bir talep var. Pandeminin de etkisi kırılınca insanların hep birlikte sofraya oturmasıyla baklava satışlarımız da arttı diye konuştu. Gaziantep Baklavacılar Odası Başkanı Abdülkadir Katmerci ise iki yıldır tüm dünyada etkili olan pandemiden kaynaklı sokağa çıkmayla şehirler ve ülkeler arası seyahat kısıtlaması gibi tedbirlerden dolayı baklava satışlarında düşüş olduğunu söyledi. Bu yıl hem salgının etkisinin azalması hem de kısıtlamaların olmamasıyla insanların bir arada vakit geçirdiğini anlatan Katmerci, şehirler ve ülkeler arası ziyaretlerin aktif olmasının baklava satışlarını olumlu etkilediğini belirtti. Katmerci, Ramazan ayı içinde üretimin normal zamanlara göre katlandığını ve Gaziantep'ten tüm dünyayı baklava ile tatlandırdıklarını dile getirdi.